Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile yine birlikteyiz. Umarım siz ve sevdikleriniz sağlıklı ve iyisinizdir. Bu video bu kanalda benim yayınlayacağım en önemli videolardan biri olacak. Zira bu videoda ben kimim, kendimi ne kadar tanıyorum, kendim hakkındaki bilgeliğim nedir ve kendi potansiyelimin farkında mıyım sorularına hep birlikte cevap arıyor olacağız. İnternetteki arama motorlarına ben kimim diye yazdığınız zaman çok farklı alanlarda bu konu üzerinde yazılmış çok değerli yazılar ve araştırmalar bulabilirsiniz. Tarih boyunca birçok filozof ben kimim sorusuna cevap aramış, bu konu hakkında çok derin düşüncelere dalmış ve de çok önemli sözler sarf etmiş. Fakat ben burada bu kadar derinlere inmeyi açıkçası düşünmüyorum. Kendimizi tanımak için uygulanan meditasyon tekniklerine veya bir psikoloğun kanepesinde uygulamış olduğu tekniklere hiç girmeyeceğim. Felsefe boyutunda da bu soruların cevabını aramaya hiç niyetim yok açıkçası. Benim uzmanlık alanım değil. Kendimizi tanıma konusunda geliştirilmiş ve internette de bolca yayınlanan anketlerden de hiç bahsetmeyeceğim. Bunlar konunun uzmanları tarafından zaten çok güzel bir şekilde ele alınıp paylaşılıyor. Ben bunca zamandır kendimde biriktirdiğim bilgilere dayanarak size konuyu çok basit bir şekilde anlatmayı hedefliyorum. Elimden geldiğince kendimizi tanıyabilmek için bir çerçeve oluşturabilmeyi ve sizinle paylaşmayı istiyorum. Hazırsanız başlıyorum anlatmaya. Küçüklüğümüzden beri en yakın çevremizden başlayarak kim olmak istiyorsun, ne olmak istiyorsun sorularına sıkça muhatap olmuşuzdur. İlk söz olarak şunu söylemek isterim. Kim olmak istediğimizden ziyade kim olduğumuzu bilmemiz çok önemli. Her şey kendi farkındalığımız ile başlıyor. Bizi biz yapan, bize dair, dünyada bizi diğer canlılardan ayıran özelliklerimizin farkında olabilmek. Cevabını vermekte en çok bocaladığımız soru, lütfen kendinizi tanıtır mısınız sorusu değil midir? Televizyondaki yarışma programlarına katılan yarışmacılara bu soru sorulduğu zaman yarışmacıların kendilerini tanıtmak için ne kadar bocaladığına hepimiz şahit oluyoruzdur eminim. Yarışmacılar ismi bilinmelerine rağmen siz kimsiniz sorusuna ilk başta ismini söyleyerek başlar. Kısa birkaç tane cümle söyler, sonra da bu kadar diye tamamlamaya çalışır. Aslında ne kadar zor bir soru değil mi?
İnsan kendisinin kim olduğunu en iyi kendisi bilir. Bizde eksik olan şey ise maalesef kendimizi tanımak için gerekli zaman ve gayreti gösteremememiz. Kendimizin kim olduğunu kendi içimizde keşfetmek yerine bunun bize dışarıdan söylenmesi konusunda bir arayış içerisinde oluyoruz. Kısa yoldan bize kim olduğumuzu başkalarının başka araçlarla söylemesi bize nedense daha kolay geliyor. Zorlanmamış oluyoruz belki de. Bu bana göre yapılabilecek en büyük hatalardan biri. Kendimizi tanımanın en önemli yolu hayatımızı hatırlayabileceğimiz kadar geriye sarıp başardıklarımızı, başaramadıklarımızı, yapabildiklerimizi, yapamadıklarımızı hatırlamak, güçlü ve zayıf yönlerimizi, nelerden hoşlanıp nelerden hoşlanmadığımızı odaklanarak dikkatli bir şekilde düşünmek ve bu işin hakkını vermek. En güzel başlangıç noktası ise kendimizi olduğumuz gibi bilmek, kendi kendimizi kandırmamak. Objektif bir şekilde ortalamada, ortalamanın altında, ortalamanın üstünde olan yanlarımızı keşfetmek, kendimize ait haritamızı çıkartmak. Bunun başlamak için çok iyi bir referans noktası olduğunu söyleyebilirim. Hep kusursuz olmaya yönlendiriliyoruz nedense. Bunun mümkün olamayacağını anlamamız gerekiyor. Hatalar bizi insan yapar ve hata yaratıcılık için çok gereklidir. Her şeyin doğru yapıldığı bir dünya ne kadar yaşanır olabilir ki? Kusursuz olmak için değil de her gün biraz daha iyi olabilmek için gayret göstermek çok daha doğru bir hedef gibi geliyor bana. Bu da ancak kendimizi tanıyarak oluyor. Bir de insanın potansiyeli, yani yapabilme gücü var. İnsan olarak doğan her canlının zaten yaratılışından gelen özel bir potansiyeli bulunmakta. Ortalama, ortalama altı, ortalama üstü alanlar bizim potansiyelimizi belirleyen alanlar değildir. Potansiyel bunların üstünde bu belirlediğimiz alanlara harcayabileceğimiz bütün gücü temsil etmekte. Alanlar hangileri olursa olsun potansiyelimiz bunlardan bağımsız. Önemli olan potansiyelimizi ilgi alanlarımıza yüzde yüz aktarabilmekte. Kendi farkındalığımızın tam olarak iki boyutu var. Birisi dış farkındalığımız, diğeri de iç farkındalığımız. Aynen sevgili Yunus Emre'nin söylediği gibi bir ben var benden içeri diye. Kendi farkındalığımız aslına bakarsanız daha çok dış farkındalığa yönelik. Tarih boyunca dış farkındalığın gelişimine bir baktığımız zaman ilk etapta insanlar ellerini, yani duyu organlarını kullanarak dış görünüşlerinin farkında olmaya başlamışlar. Sonra sudaki görüntüsünü görmeye başladı. Çizilen resimler ile de nasıl göründüğünü fark etmeye başladı. Camın hayatımıza girmesiyle de uzun yıllar evlerimizin baş köşesinde olan ayna ile tanıştık. Sonrasında fotoğraflarda görmeye başladık kendimizi. Video kayıt cihazlarında ve nihayet Cep telefonlarında. Cep telefonlarındaki dönemi de ikiye ayırmamız lazım diye düşünüyorum. Selfie kamerasının olmasından önceki dönem, selfie kamerası geldikten sonraki dönem. Kendi dış farkındalığımızla ilgili en önemli sıçramalardan birinin bu kameralara gelen selfie özelliğinden sonra olduğunu düşünüyorum. İnsan gün içerisinde daha önceden hiç olmadığı kadar anlık olarak kendi görüntüsüyle ilgilenmeye başladı bu selfie özelliğiyle. Öyle de devam ediyor şu anda. Ancak bunlar dış farkındalığımızla ilgili gelişmeler. Peki iç farkındalığımız? Dış farkındalığımızı harcadığımız zaman kadar acaba iç farkındalığımıza yönelik zaman harcıyor muyuz? Nasıl birisiniz diye sorulduğu zaman bu soruya cevap vermekte ne kadar zorlandığımızı, neyi nasıl söylememiz gerektiğini bilemediğimizi görüyoruz. İşte dış görünüşümüze, yani ambalajımıza verdiğimiz önem kadar iç farkındalığımıza da önem vermemizin vakti geldi de geçiyor bile. Kendimizi tanımaya ne kadar zaman ve emek harcarsak içimizde bulunan o büyük potansiyeli hangi alanlara aktarmamız gerektiğini bilir, hedeflerimize ulaşma ihtimalini arttırabiliriz. Böylece hedef olarak başkalarını ve başkalarının elindekilerini değil kendimizi seçeriz. Bir gün önceki halimizden daha iyi olmayı hedefleriz. Kendi farkındalığımızın bize verdiği en önemli güç neyi yapıp neyi yapamayacağımızı görmemizi ve tepkilerimizi de ona göre belirlememizi sağlar. Böylece karşılaştığımız zor durumlarda kendimizle barışık olmamızı ve iç bütünlüğümüzü devam ettirmemizi sağlarız. Her şeyi yapamayacağımızı, bazı şeyleri bazı şeylerden daha iyi yapabileceğimizi görmemizi sağlar. Bu da bize kendi gücümüzü kendi elimize alma fırsatı verir. Dizginler elimizde olur yani. Samimi bir şekilde kendileri hakkında düşünmüş kişiler hem kendileriyle hem de hayat ile barışık oluyorlar. Kendileriyle ilgili yapılan yorumları ve eleştirileri kolayca ele alıp kendi içlerinde değerlendirebiliyorlar. Bu kişileri en kolay nasıl tanırız biliyor musunuz? Bu kişiler bir şeyler anlatmak istediklerinde bir hata yaparlarsa eğer öncelikle kendi kendileriyle dalga geçebilecek bir özgüvene sahiptirler. Kendi farkındalığımıza yüzde yüz bir seferde ve kısa sürede ulaşabiliyor muyuz? Bunun cevabı çok net. Hayır. Bu bir yolculuk. Bu yolculuğa çıkılır ve zaman içinde kendimizi tanırız. Önemli olan bu yolculuğa başlayabildiğimiz kadar erken başlamak. Çevremde gözlemlediğim kadarıyla bu konuda yaşanılan en büyük sıkıntı insanların kendini tanımaya yirmili yaşların sonunda veya otuzlu yaşların başında ancak başlayabilmesi. Eğitim sistemimizin bu yönde giderek daha çok evrilmesiyle inşallah önümüzdeki nesillerin kendi farkındalığına çok daha erken zamanlarda ulaşmasını diliyor ve umuyorum.
Toplumumuzdaki eğitim ve bilinç düzeyi arttıkça ebeveynlerin çocuklarının nelere daha yatkın olduğunu anlayabilmek için küçük yaşlarda her türlü spor ve sanat faaliyetlerine çocuklarını yönlendirdiğini ben büyük bir mutlulukla görüyorum. Hangi alanlarda yetenekli olduklarını çok erken yaşlarda anlamaya çalışıyorlar. Elbette çocuklarımızın her alanda başarılı olmasını bekleyemeyiz. Önemli olan hangi alanlarda ortalamanın üstünde yetenekleri olduğunu keşfedip potansiyellerinin yüzde yüzünü bu alanlara aktarabilmiş olmalıyız. Bu konuda benim en sevdiğim sözlerden birisi de yapabileceğim şeyler için güç, yapamayacağım şeyler için kabullenme ama ikisi arasındaki farkı anlamak için akıl diliyorum kendime. Böylece kişisel farkındalığımızın birinci bölüm konularını anlattığımız bu videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videomuzda ise kişisel farkındalık konusunun en önemli başlıklarından olan yeteneklerimiz, vizyon ve misyonumuz, hayat amacımız, hayallerimiz ve kişisel değerlerimiz üzerine önemli paylaşımlarda bulunuyor olacağım. Şimdi bu videonun kısa bir özetini paylaşıyorum. Böylece bu videoda aklımızda kalan konuların da tekrar altını birlikte çizme şansımız olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Selamlar.